Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Ferhat Hoca'yla kimya öğrenmeye başlıyoruz. Değerli onuncu sınıf öğrencilerim, yazılılarımız yavaş yavaş başlıyor. Bu süreçte yanınızda olmak için bir yazılı yoklama hazırladım arkadaşlar. En azından soru tarzlarının nasıl gelebileceğine dair kendini sınaman için soruları görmen ve çözmen yararına olacak diye düşünüyorum sevgili kardeşlerim. Toplam altı soru ve içeriklerini ilgilendiren öncüllerle olan sorularımız var arkadaşlar. Ya, kendi yazılımızda da bunların gelmesi muhtemel benzer soruları da karşında göreceksin. Şimdi birinci soruya baktığımızda alüminyum oksit bileşiğinin yirmi virgül dört gramında bulunan alüminyum kütlesini soruyor. Sevgili kardeşim, önce sana bir bileşik verilmiş ve bu bileşikteki kütlece sabit oranı bulmak zorundasın. Nasıl buluyorduk biz sabit oranı? Alüminyumun kütlesinin oksijenin kütlesine oranı eşittir. Formülde atom sayısı oranı iki bölü üç çarpı atom kütleleri arasındaki oran yirmi yedi bölü on altı bize o bileşikteki sabit kütle oranını verecektir. Sadeleştirmelerimizi yaparsak yirmi yediyi üçe böldüm dokuz, iki ile on altıyı sadeleştirdim sekiz. Demek ki bizim şu an bu bileşikteki sabit kütle oranımız kaçmış? dokuz bölü sekizmiş. Peki bu oran bize ne anlatıyor sevgili arkadaşım? Bakın, alüminyum elementi ile oksijen elementi bir araya gelip bu bileşiğe dönüşürken sen dokuz gram alüminyum kullanırsan sekiz gram oksijen kullanırsın. Toplamında on yedi gram kütle korunumuna göre on yedi gram bileşik oluşturursun. Ama bize demiş ki yirmi virgül dört gram bileşik oluştur. yirmi virgül dört gram oluşturabilmen için bu değeri sen bir virgül iki katına çıkartmak zorundasın. Arkadaşlar, sabit oranı korumak için bu katı tüm maddelere uygulamalısın. O zaman sekizi bir virgül iki ile çarptığımızda dokuz virgül altı gram oksijen gereklidir. dokuzu bir virgül iki ile çarptığımızda on virgül sekiz gram alüminyum gereklidir. Bize soruda kullanılan alüminyum miktarını sorduğu için sonucumuz kaç gelmiştir? on virgül sekiz gram gelmiştir. İkinci sorumuza geldiğimizde mutlaka yazılıda bu tarz bir soru bekleyebilirsin sevgili arkadaşım. Bize altı gram X iki Y altı bileşiğinde dört virgül sekiz gram X elementinin bulunduğunu söylüyor. Şimdi bak ben ne yapıyorum burada? X iki Y altı bileşiğinde eğer dört virgül sekiz gram X var ise toplamı altı gram olabilmesi için geri kalan bir virgül iki gram da Y'nin kütlesi olmayacak mı arkadaşım? O zaman bu bileşikteki sabit kütle oranı M X bölü M Y dört virgül sekiz bölü bir virgül iki yani kırk sekiz bölü on iki genişlettik. Sadeleştirirsek yarısını aldım, yirmi dört bölü altı. O zaman bu, bu şekilde bir kalsın bakayım. Bakın bize diyor ki X Y dört bileşiğindeki kütlece birleşme oranını soruyor. Sevgili kardeşim, bir bileşiğin sen kütlece birleşme oranını biliyorsan diğer bileşiği aynen şu şekilde bir basit yolla geçebilirsin. Bak şimdi.
İki tane X'in kütle değeri yirmi dört gram geldi mi? O zaman X'in bir tanesi on iki gram yaptı. altı tane Y'nin altı gram geldiğini görüyoruz. O zaman Y'nin bir tanesi bir gram geldi. Hemen buraya uyarlıyorum. M X bölü M Y diyorum. Kaç tane X'im var kardeşim? bir. O zaman on iki gram X'ten gelecek bölü. Kaç tane Y var? dört. bir çarpı dört, dört gram da bundan gelecek. Sadeleştirirsek o zaman buradaki kütlece birleşme oranımızın cevabı kaç olacakmış? üç bölü bir olacakmış. Yine yazılıda mutlaka gelebilecek soru tarzlarından bir tanesi arkadaşlar. Bize iki tane bileşik için içinde bulunan X ve Y'nin kütlelerinin değerleri verilmiş. Bakın ikinci bileşiğin sana formülü verilmiş. Bu bileşiğin formülü X Y iki demiş. Diğer bileşiğin formülünü bize buldurmuş arkadaşlar. yüzde doksan gelebilecek soru tarzlarından bir tanesidir. Bak burada ne yapıyoruz? Önce formülünü bildiğim bileşikten yola çıkıyorum. X Y ikiden yola çıkıyorum. İkinci bileşikte X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranı kaç imiş? dokuz bölü yirmi imiş. Şimdi biz diğer bileşiğin ne olduğunu bulacağız. O zaman önce şuradaki birer tane kütleleri bulalım. Bir tane X var dokuz gram. O zaman X'in bir tanesinin dokuz olduğunu gördük. İki tane Y yirmi gramsa Y'nin bir tanesi kaç yapmış oldu? on yapmış oldu. Şimdi dikkat. Buradaki sana kütle değerlerini vermiş. altıya beş demiş. altıya beş gram olsun demiş. He, demek ki sen dokuzu kaçla çarparsan altı yapar? iki bölü üç ile çarparsan. O halde burada iki bölü üç tane ne olması lazımmış? X olması lazımmış. Y, onu kaçla çarparsan beş gram yapar? Bunu bir bölü iki ile çarparsan beş yapar. O zaman Y'den de bir bölü iki olacakmış. E tabii ki formülümüz bu şekilde kesirli olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. O zaman ben paydaları yok etmek için, üç ile ikiyi yok etmek için bu değerleri komple altı ile çarparsam dikkat. altı ile iki bölü üç çarptığım zaman altı bölü üç iki. iki kere iki dört. O zaman x'ten dört tane olacakmış. altı bölü iki üç yapar. üç kere bir de üç yapar. O zaman bizim bileşiğimizin formülü ne olmuş oldu arkadaşım? x dört y üç olmuş oldu. Mol kavramını ilgilendiren basit bir soru mutlaka karşımıza çıkacak. sıfır virgül beş mol nitrik asit yani H N O üç molekülünün kaç gram olduğunu söylemiş. Arkadaşlar her zaman biz önce o maddenin bir mol değerini bulalım. Orantı olarak soruyu çözeceğiz. Bakın şimdi. Elimde H N O üç var. Şurada bize her bir elementin atom kütlesi verilmiş. Beraber yerine koyalım. Hidrojen burada bir tane var. O zaman bir gram buradan gelir. Azot bir adet var. O zaman on dört gram buradan gelir. üç çarpı on altı kırk sekiz gram da oksijenden gelir. kırk sekiz, kırk dokuz, on dört daha altmış üç. Demek ki bu maddenin bir molü kaç grammış arkadaşım? altmış üç grammış. E bizden kaç molü sormuş? sıfır virgül beş molünü sormuş. Bu değer bunun yarısı olmadı mı arkadaşım? O zaman altmış üçün yarısı ne yapacak? otuz bir buçuk sorumuzun cevabı olmuş olacak.
Sıradaki sorumuz bir doğru yanlış sorusu. E tabi bunu yaparken de işlemsel kısmına mutlaka dikkat edeceğiz arkadaşlar. Diyor ki aşağıda verilen cümlelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız demiş. Şimdi teker teker bütün öncülleri bir doğrulamaya çalışalım. Bize diyor ki A şıkkında dokuz virgül iki gram N O iki sıfır virgül iki moldür. Hadi önce biz bunu bir değerini bulalım. Arkadaşlar bunun bir molü, bir mol N O iki, azot on dört, oksijen on altı çarpı iki otuz iki, kırk altı grama eşittir. E, dokuz virgül iki gram dediğimiz değer kaç mol yapar? Bakın bu kaç katına çıktıysa bu da aynı şekilde artmak zorunda. Biz sıfır virgül iki ile çarparsak dokuz virgül ikiyi buluruz. Bunu da sıfır virgül iki ile çarparsak buradaki sonucumuz kaç gelmiştir? sıfır virgül iki mol gelmiştir. O zaman bu öncülümüz nedir? Doğrudur. Geldim B şıkkına. iki mol H iki S O dört molekülü yedi mol atom içerir. Arkadaşlar bunun bir molüne baktığımız zaman atom sayısı için bir mol bileşikte dört oksijen, bir kükürt, iki mol de hidrojen olmak üzere toplam yedi mol atom vardır. E biz iki mol için hesapladığımızda iki katına çıktı. iki katına çıkarsa kaç mol olmaktadır? on dört mol. Ama yedi mol ifademiz ne olmuş oldu? Bu öncülü yanlış yapmış oldu. Diğer öncüle baktık. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi iki tane Cu atomu bir moldür. Sevgili kardeşim bir mol altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane olmayacak mı? E yirmi iki dediğine göre bunun onda biri olmuştur. O zaman bunun cevabı şu ifadenin cevabının sıfır bir mol olması lazım. bir mol değil. Bu ifademiz de nedir? Hatalıdır. on tane demir atomunun kütlesinin beş yüz altmış A K B olduğunu söylemiş. Demirin atom kütlesini vermiş. Arkadaşlar bir mol demir atomu n tane demirden oluşur. Bu da elli altı gramdır. E biz on tane demirin kaç gram olduğunu buradan hesaplarsak elli altı ile onu çarptığımızda beş yüz altmış bölü n yapar. Bu da sevgili kardeşim beş yüz altmış atomik kütle birimi yani A K B değeridir. Bu ifademiz de doğrudur. Normal şartlarda iki virgül yirmi dört litre hacim kaplayan C H dört gazı on altı gramdır diyor. Arkadaşlar normal şartlar sıfır santigrat derece bir atmosfer basınçta bir mol gazın kapladığı hacim yirmi iki virgül dört litre değil miydi? E, iki virgül yirmi dört litre demek kaç mol demektir? sıfır virgül bir mol demektir. C H dördün bir molü on iki, dört de hidrojenden geliyor on altı gram. Bu değer onun bir molüne ait değer. Halbuki bizim iki virgül yirmi dört diye bulduğumuz hacim kaç mol? sıfır virgül bir mol. O zaman buna karşılık gelen kütle kaç gram olmalıydı? bir virgül altı gram olmalıydı. Bu ifademizde ne olmuş oldu? Hatalı olmuş oldu. Ve bir boşluk doldurma sorusu sevgili arkadaşlar. Diyor ki bize Lavoisier diyor nokta nokta kanunu bulmuştur. Arkadaşlar Lavoisier kütle korunumu kanununu bulmuştur sevgili kardeşim. Dalton katlı oranlar kanununu bulmuştur. Proust sabit oranlar kanunu bulmuştur. Diğer öncüle baktık. Dışarıdan ısı alarak gerçekleşen tepkimelere biz endotermik tepkime, Dışarıya ısı vererek gerçekleşen tepkimelere ise egzotermik tepkimeler demekteyiz arkadaşlar. Ve sınavımız bu soruyla tamamlanmış oldu. Bir yazılı daha yapacağız arkadaşlar bu hafta içerisinde inşallah yayına girecek. Onda da benzer tarzda sorularla yazılıya en iyi şekilde hazırlanmanız için elimizden geleni yapacağız. Bizi takip etmeye devam edin sevgili arkadaşlarım. Haberi olmayan arkadaşlarımıza lütfen önerirseniz kanalımızın geleceği için sevgili kardeşlerim sizlerin mutlaka desteğine çok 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 ihtiyacımız var. Şimdiden teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.